Osman Bey! Durun! İmparator adına buradayım. Yanlış düşmanla savaşıyorsunuz.
Kiminle iş tutarsın bilmem ama buradan elin boş gitmeyeceksin.
Anlatmama izin verin. Oğlunuz Alaaddin, İmparatorun düşmanlarının elinde.
Sen ne dersin? Sen ne dersin? Kim? Kim yaptı bunu?
İmparatoru öldürmek isteyenler. Ofelia, İmparatorun kızı. Ama Ofelia yalnız değil. Bu toprakları sizi yok etsin diye gönderdiği FRIGG. Onlar bizim düşmanlarımız Osman Bey.
Biz diye bir şey yok. Siz bir tarafsınız. Biz bir tarafız.
O gün Konstantinopolis'i kurtararak onların düşmanlığını kazandınız. Düşman birse biz de biriz Osman Bey.
Peki ya bu it?
O Roma'nın en saygın savaşçısı Olof. Öktem Bey'in köy katliamının intikamını almak istemiş. Yanlış.
Kantakuzenos. Eğer benim evladımın kılına dahi zarar gelirse hepinizi yerle yeksan ederim.
Bundan korkuyor olsaydım bu kadar az adamla gelmezdim. Ben sizin dostluğunuza inanıyorum. O iki şeytanın kurduğu oyunları birlikte yıkabileceğimize inanıyorum.
Peki ya bunca şeyi nereden biliyorsun?
O kara günden beri hep bunların peşindeyim. Frigg'in adamlarından birini yakaladım. İpin ucu beni bu topraklara getirdi.
Eğer konuştuklarında tek bir yalan varsa o vakit o ipi senin boynuna kendi ellerimle dolarım. Adam nerede?
Toprağın altında.
Kantakuzenos. Bu Olof benim atlarımı katledip suçu üzerlerine atar. Sen de kalkmışsın burada ölü şahitliği yaparsın.
Sen hainleri ne kadar yaşatıyorsun ya da köyüne saldıranları?
Evladımın eteği kaçırdılar.
Onu Dan için kaçırdılar. Danfrey'in kardeşi. Ophelia'nın sadık hizmetkarı.
Evladımı onların elinden alacağım. Ama bunların altından eğer sen çıkarsan
Ben hiçbir şeyin altında değilim. Ben karşınızda dimdik duran dostunuzum.
şimdilik dediklerini tutarım. Ama bu Olof benim atlarıma yaptığının karşılığını görecek.
Öktem köyü yok etmenin hesabını versin. Ben de akıttığım her kanın hesabını veririm.
Hiç meraklanmayasın Olof. Vakti gelen de o hesabı ellerimde vereceksin. Roma'nın saygın savaşçısı.
Osman Bey, gördüğünüz gibi biz gayet açığız. İsterseniz bundan sonra ne yapacağız onu konuşalım.
Konuşacağız. Konuşacağız.
Geri dönüşün olmayacak ki Osman.